Herkese merhabalar dostlar. Kanalıma hoş geldiniz. 5K büyükleme yaptık. Bakalım neler atmış. 4, 32, 34. Yani bir 4 talep 30'lu tarafından 60, 31, 35, 34, 32. Şimdi 32 arkası 4. Bakalım 4 arkası kaç atacak. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Nasıl yorumlar kısmına Telegram adresimi bırakacağım. Hepinizi beklerim. Telegram adresimde hem çekilişler hem etkinlikler oluyor. Kaçırmayın derim. Ben ilk el şöyle biraz küçük oynayacağım arkadaşlar. Oyuna yeni girdiğim için. Ama 1 ve 8'e biraz fazla girdim arkadaşlar. 36 arkası atmayı pek seven bir rakam olduğu için. Yani kaç atacaksın bakalım. 30'dan aldık, güzel. 30'lu bölge habere devam ediyor arkadaşlar. Ben şöyle bir çift katı yapacağım. Şöyle 30'a biraz daha girecektim ama yetişemedim. 2440'taki bahisimiz var arkadaşlar. Genellikle beklediğim nokta 24, 25, ondan sonra 0, 1, 3 ve 6. Bakalım 30 arkası kaç atacak? 0'ı geçtin. 10'dan aldık. Güzel oldu. Şöyle bir tekrarım daha var arkadaşlar. Çift katı yapacağım. Onu biraz daha girecektim arkadaşlar. Çünkü nedense 10 ve 20 olduğu zaman double yapmayı çok seviyor. Yani bakalım. Umarım yani 0 veya 1 atar veya 6 atar. Oralarda güzel varım. 0'ı geçtin. Kaç? 23'ten aldık. Güzel oldu. Şöyle bir tekrar. Şöyle 23 arkası. Şöyle sağlam bir şekilde girdim. 32. Ondan sonra 23. 3, 1, 0. Şu 4-5 yerde güzel varız arkadaşlar. Umarım onları oturttururuz. Bakalım. Kaça gidiyorsun? 8, 23'ten aldık. Güzel oldu. 23'ü tekrarladı arkadaşlar. Şöyle yapacağım. 3'ü pardon 2'yi biraz 1 ve 2'yi dolduracaktım arkadaşlar. Hadi bakalım. 20 umarım yapmaz.
Bakalım kaç atacaksın. Umarım başa düşürmez. 32'den aldık. Çok iyi oldu arkadaşlar. Bir tekrar çift katı 32. Şöyle 2. Sıfıra da koydum. Koyacaktım ama yetişemedim. Bakalım 32 tekrarını yapacak mı? 23'e az girmişiz. 23'te az varız arkadaşlar. Umarım ters köşe yapmaz. Bizi yanıltmaz. Şu yeşillere oturursa direkt alır çıkarım sevgili dostlar. Kaça gidiyorsun? 17 çok boş. 17 çok boş. Ama bir tekrar yapacağım arkadaşlar. Güveniyorum. 7'yi doğru düzgün dolduramadım. 7 ve 32. Pardon 23. 23 yapabilir arkadaşlar. Ona dikkat edelim. Double yaptı ama ters köşe yapabilir. 17 beklemiyordum. 20, 17 arkası. Yapma be, yapma be. Ters köşe yaptı bizi. Ters köşe. Hadi bakalım 6'ya yüklendik. 6'ya yüklendik. Yani gelirse iyi olur. 17 ve 36 gelerek beni ters köşe yaptı. Yanılttı beni. Kaça gidiyorsun? 16'dan aldık. Güzel oldu. Bir tekrar yapacağım arkadaşlar. Yetişemedim. 7'yi alacaktım. 17 bak 7'leri alacaktım arkadaşlar. 27, 17, 7'ye. Çünkü 2 el önce 17 attı. Erteleyerek 7'li rakamlarını getirmedi. Hadi 16 arkası 6 at. Güzel varız orada. Kasamızı katlamış oluruz. Kaça gidiyorsun? 26 güzel. 6 rakamları aldı. Şöyle şunları doldurmak istiyorum. Şöyle hızlı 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 hızlı. 1 1 1 1 1 1. Evet. 27 yetişemedim bir. Olsun. Şöyle sıfırda çok az varız sıfırda. Şöyle 1, 6, 7, 17, 16. O yerlere yapsa. Kaça gidiyorsun? 6 be. 6 bekliyorum demiştim. 6 rakamları tekrarladı. 6 çift katı yapacağım.
Hadi bakalım, beni yanıltmazsın umarım. 3'e doğru düzgün yerimizi alamadık. Bir çift katı yaptım. Umarım bir gelirse çok iyi olur. Ve tekrar 6 ve 7, 16, 17 de güzel olur. Beni yanıltmazsan sevinirim. Git biraz daha git. 2'den aldık. Çok iyi oldu. Son dakikada koyduğum rakam. 2 arkası. 2 arkası alabildiğim kadar hızlı bir şekilde aldım. Şöyle bir otursam var ya. 1'e. Ondan sonra 6, 7. Bakalım. Beni yanıltmazsın. Git. 10'dan aldık. 10'da az varmışız. Kaç varız orada? Ah. Bakalım. 1'e girdik. 1'e yüklü bir şekilde girdik arkadaşlar. 1 gelirse bizi buradan rahat bir şekilde katlayıp çıkmış oluruz. Yani sıfırlı rakamlara biraz yüksek girebilirdik. Ona çok az kalmışız. Girmemişiz. Kendimizin hatası. Şimdi bir telafi ederiz. Sıfıra doğru git. 21'den aldık. Çok iyi oldu. Bir tekrar. 21 arkası. Şöyle. Şöyle aldım arkadaşlar. 21 arkası. 2, 12, 20, 2 ve 12'ye biraz girdim. Gelirse çok iyi olur. 1, 2, 6, 7 sağlam varız. Hadi şuraları bekliyorum. 31 de olur. Kaç? 4. 4. Az varız. Az varız. Şöyle Zero tier bölgesini komşulu girdim. Biraz daha katlayacaktım ve biraz daha alacaktım. Yetişemedik. Hadi bir tekrar 4 yap. Boşa düşürme şu an bizi. Kaça gidiyorsun? 36. Güzel. Güzel. Bir tekrar yapacağım. 36.
7 7 7 7 7 7 doldur doldur. 7'yi bir şekilde aldım. Şöyle 1 0 0 1 6 7 daha sağlam varım. Gelirse çok iyi olur şu 3 nokta. Özellikle 7'yi bekliyorum. Kaça gidiyorsun? 19. 19 güzel. Bir tekrar 19 arkası. Hızlı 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 hızlı. 27 alacaktım ama yetişemedim. Ben genellikle 19 arkasını 8'li rakam ve 9'lu rakamları kapatmayı seviyorum. Çok rastladığım bir nokta olduğu için ama 34'ü de kapatabilirdik arkadaşlar. Bakalım kaç atacaksın? 22. 9'un yanı ya. 9'un yanı. Bir tekrar. 22. Artık riski aldık. Gördünüz mü? 9'un yanına düştü. Bir 9 otursaydı orada sağlam vardık. Umarım şimdi gelir. Biraz daha git. 26 güzel. 26 güzel. Bir tekrar. Şöyle hadi. Sağlam yerlere oturttur artık beni. Şöyle bir 2'ye, 0'a, 1'e, 6'ya, 7'ye, 9'a. Hadi. 36'ya da varız. 9'dan aldık. İşte bu. İşte bu. Geciktirdi. Geciktirdi arkadaşlar. 9. Hadi bir tekrar 9 yap. 9 yaparsan muhteşem olur. Zaten 9 veya 2 falan gelirse direkt çıkarım arkadaşlar. Yani kısa günün kârıdır. Çok uzattım zaten. Kaç? 14 boş. 14 boş. Bir tekrar yapacağım.
Şöyle 14 arkası 14 double yapabilir de biraz yüklü girdim. 4'e de az girdim. Ondan sonra 34'e girdim ve bekliyorum ama 9 atarsa çok iyi olur arkadaşlar. Yani bütün riskimizi aldık. 7900 TL'lik bir bahisimiz var. 9 double yaptı. 9 double yaptı. Ama geciktirdi. Ama geciktirdi. İşte geciktirmesem var ya, anasını ağlatacaktık. Ben abi şunun geleceğini, yani arkadaşlar o kadar geciktirdi ki gördünüz mü bak. Ne dedim 9 attığı zaman? 9 double yapar bir rakam olduğu için gitti 14'ü soktu ve boşa düşürdü beni. 14'ü soktu gitti 9 attı. Şimdi de güzel bir rakama oturttur. Ben de alayım çıkayım. Hadi bakalım kaça gidiyorsun? 6'dan da aldık. Çok iyi oldu. Arkadaşlar kısa günün kârıdır. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.